Yaratıcılığını
Çok güzel içerik değil mi?
Evet. Kesinlikle. Zekice.
ölçeceğim. Bugün içindeki o cevherleri açığa çıkaracağım. Ve daha önemlisi insanlığın gelmiş geçmiş en büyük sorunlarından biri olan... Aslında yaklaşık 1,5 haftadır video fikri bulamıyorum.
Benim mikrofon kapalı mıydı?
Evet.
Hikaye anlattım ben.
Çok iyi.
Çok iyi kanka.
Ben bunun üstüne tuvalete giderim sinirden.
Hadi bay bay.
Ve video fikri bulamamayı nasıl yararıma kullanırım diye düşünürken aklıma bu geldi. İnsanları çekeceğim ve bana bir video fikri söyleyin diyeceğim. Çok da yavaş konuşuyorum. Hadi başlayalım. Bu aslında çok da ciddi çektiğim bir video. Merhaba.
Ben bir arkadaşım için soru getirmiştim de.
Lan bu o video değil.
1 TL stres çarkı vs 100 TL stres çarkı.
Neden peki? Anlatsana biraz.
Sabah düşündüm düşündüm ve bu geldi aklıma.
Anlıyorum.
Vereyim mi birkaç tane daha?
Çok merak ettim.
YouTube'a gir, ülkeni değiştir ve bir şarkı türü seç ve o türde adı duyulmuş bir sanatçıyı arat. Çıkan ilk şarkısını o türle sana göre
Lan keşke 2 sene önce kavga ettiğim çocuğa ben de senin anan deseydim ya.
Selamlar.
Bana öyle bir video fikri söyle ki gece yatmadan önce aklıma gelsin ve uyuyamayayım. Galiba öyle bir fikir yok. Bana bir video fikri söyle hadi. Ve stres çarkı içermesin. Bu kadar.
Şey değil, Discord'dan seninle etkileşime geçebilecek, sesine ya da müziğine güvenen insanlarla beraber şarkı yapmayı ya da insanların söyleyip çaldıkları türlere göre her iki tarafın da beğendiği bir araya gelip bir müzik türü yapmaya çalışabilirsiniz.
Oha, müzik türü mü? Metal ve türkünün birleştiği bir tane müzik türü ismi bulursan yapacağım bunu.
Hard türkü.
Lan bu niye geldi odaya?
Kardeşim bana da video fikri lazım. <laughs> Azıcık durayım şurada.
Bak bak çok iyi fikir var bak. Metal müzikle türküyü birleştiriyoruz ve ne demiştin?
<laughs>
Hard türkü.
Hard türkü yapıyoruz sonra.
Hard Türk mü?
Hard Türk değil oğlum. Nasıl bir pornocu ismi bu?
Aha abi nasılsın? Burada tek para hakkım yok. İstediğim kadar soru sorabilirim.
<laughs> Evet tamam, hemen video fikri söyle.
Evet, söylüyorum.
Hı.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Toksik oy.
Reklam çek yeter.
<laughs> Ya bir de prodüksiyon yaptın ya.
Alo.
Alo. Geliyor sesin. Geliyordu az önce. Niye kapadın?
Basıyorum kapanıyor falan.
Tamam, hiçbir yere basma şu an. Kapatma mikrofonu artık.
Niye böyle bir şansım var benim?
Tamam, şu an hemen söyle.
Gelmiyor.
Geliyor şu an. Sadece fikir.
Tamam. Geliyor mu?
Gülme. Sadece fikir söyle.
Adam trollü Omegle'a gidiyor.
Oğuz. Bence de.
Selam. Uludağ'a git kanka. Arkadaşlarını topla. Güzel bir snowboard takımı koy. Takla atmaya çalış. Nasıl?
Ama ölüm tehlikesi daha az olan bir...
Bir CS'de falan bir sunucu kurup
No! Bana bir video fikri söyler misin?
Sana bir video fikri, Half-Life 2'nin devamını çekebilirsin bence.
Hangi pet şişeyi sıkıyordum bunu söylerken?
Pet şişe hiç sıkmıyordum. Boğazımda gıcık var.
Bu ses boğazımdan gelmiyor. Hemen bana bir video fikri çabuk.
Termonükleer füzyon patlamadan açığa çıkan ters momentum enerjisi neyle astroloji? <laughs> Anladın mı?
Mükemmel bir fikrim var. Birkaç tane YouTuber'a ihtiyacımız var önce. Otele gideceksiniz, villa gibi. Orada bak garanti 1 milyon izlenir.
Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağımızı söylemedim.
İşte YouTuber tatili. Lüks villada bu YouTuber tatili.
Evet.
Sesim geliyor mu? Ankaralı arkadaşına yüzme öğret.
Bence güzel şeyler var. Şu an bekleme odasında bir 750 kişi var ve aralarında illa bir tane güzel fikri olan vardır. Bana bir video fikri söyle hadi.
Abi, bilmiyorum ya, ben şimdi uyandım, kalabalığı gördüm geldim. Hoşçakal.
Selam. Hangi gezegenden bağlanıyorsun buraya?
Mars, Leon Feni, Fena Rage artı Beaver.
Bana video fikri söyle. Ben de o sırada alt dudağımla oynayacağım.
Video fikrim. Tek video fikri mi istiyorsun?
Başka ne isteyebilirim senden?
Biraz hayattan konuşsak.
Küçükken babam beni ıslak hortumla dövmeye çalıştı. Hemen bana bir video fikri söyle. Hemen çabuk.
Aklıma video fikri gelmedi ama video renk katmak için ufak bir şarkı söyleyeceğim. How many roads must a man walk down before you called him a man? How many seas must I...
Bana öyle bir video fikri söyle.
Arka plan müziğini ya da oyundaki şarkı içerisinden bulunan o şarkı yapabilirim.
Bence güzel fikir.
Kayı gördüm. Aklıma direkt bu geldi. Bilmiyorum.
Bu videoyu izleyince ne düşünecek acaba?
<laughs> Elimde acayip bir video fikri var.
Bana o video fikrini sat hadi.
Siyah bir tişört alıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Daha sonra gidiyorsun sivrisinek gözlüğü alıyorsun.
Hı hı.
Sonra bu gözlüğü yamuk takıyorsun. Daha sonra ister oturuyorsun ister ayakta. Kamerayı açıyorsun. Sonra insanlardan yorum atmasını istiyorsun. Belirli bir konu üzerinden atıyorum en utandığınız anlar diye. Sonra bunu okuyorsun.
Lan yeni anladım salak. <laughs> Bir de dinliyorum ya Allah.
Abi.
Hı. Evet.
Çükünü kesip videoya çeker misin?
Tamam, şimdi söylüyorum fikrimi. Bir kişi nasıl seçeceğini bilmiyorum. O kişiye seçtiği bir müzik aletini bir gün boyunca öğretmeye çalış ve bunu vlog halinde at. O kişi ben olabilirim.
<laughs> Oha, gerçekten güzel fikir. Böyle bir güzel fikir beklemiyordum.
Lütfen adımı yazar mısın fikri bulan ben?
Tamam var mı?
Abi 1.6 çek. 1.6.
Ya
Bir gün müzik aleti çal. Öbürsü günde o sokakta çaldığın müzik aletinden topladığın paralarla diğer gününü geç.
İyi de lise hayatım böyle geçti zaten.
Benim aslında birden fazla var.
Bana en manyağını söylesene.
Bir gününü TikToker gibi geçir. Bence en ölümcülü bu şu an.
YouTube'a yeni başlayanlar için öyle nasıl bir içerik üreticisi konusunda bir video.
Oğlum zaten ben içerik arıyorum.
Video nasıl bitti lan?
Güzel video.